Geçen bölümde Ziraat Türkiye Kupası'nın çeyrek finalinde Antalyaspor'u bir sıfır yenerek bir üst tura çıkmıştık. Kayserispor'u dört sıfırlık rahat bir sonuçla geçerken Newcastle United'ı Kadıköy'de bir sıfır Livakovic'in üstün performansıyla yenip ilk maçı tamamlamıştık. Ve Süper Lig'de Bodrumspor'a karşı son saniyede attığımız golle yine bir sıfır galip gelmiştik. Bu bölümde Şampiyonlar Ligi'nde ikinci Newcastle maçını yapacağız ve bakalım bir üst tura çıkan taraf kim olacak? Ama bölüme ve videoya geçmeden önce sizlerden ricam, eğer ki like atmadıysanız ve video hoşunuza giderse aşağıdan hemen like atmanız. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katılın olarak destekleyebilirsiniz. Hype puanlarınızı yorumlar kısmını mobilde kaydırarak bu videoya verebilirsiniz diyerek bu şekilde bana destek olabilirsiniz ve yılbaşı hediyelerinin kime gideceği belli oldu. O videoya geçelim. O videoda kimler kazanmış sizler görün. Sonrasında da artık bölümümüze başlayalım. Evet, bu arada yılbaşını hediye verecektim takipçilerime, biliyorsunuz. Onun çekilişini yaptık. Fakat ekran kaydettiğimde sesim alınmamış. Neyse ki en azından yine ekran kaydını almıştım. Tekrardan çekmem gerekmedi. Kazananlar o zaman büyük şanssızlık olmuş olacaktı. Burada ben varım. Sesim yok ama yapacak da bir şey yok. Burada işte görüyorsunuz. Mevzuyu anlatıyorum burada olduğu gibi. İlk kazananımız burada, bakalım kim olacak. Ben biliyorum ama hala çekmemişim abi. Ne anlatıyorum? Aha, şimdi bastık. Haydi bakalım ve ilk kazanan Ramazan oluyor. Ramazan'a buradan tebrik ediyorum. Bana Instagram'dan üç gün içinde mesaj atması lazım. üç gün içinde iletişime geçmesi lazım ki ben ona hediyesini gönderebileyim. Ramazan'a tebrikler. İkinci kazananımıza gidelim. Burada şöyle çevirdik. Haydi bakalım. Ve gelen isim Almira oluyor. Almira'yı da tebrikler. Yine üç gün içinde dediğim gibi bana Instagram'dan dönerse onun da hediyesini göndermiş olacağız. İki tane de yedeğimiz vardı. O yedeklerimizi de hemen şöyle bakalım. Birinci yedeğimiz Ramazan yerine gelen yedeğimiz Ronaldo oluyor. Ronaldo da kazandı. Yine Instagram'dan benimle iletişime geçsin. Yedek de olsanız arkadaşlar Instagram'dan yazmayı unutmayın. Ve sonuncusunda da burada diyorum ki bence Dominik gelecek diyorum ve <laughs> Dominik Çizim burada geliyor. Güzelce bilmiş oluyoruz burada ama şanssızlık ki sesimizi kaydetmemiş. Yine Dominik Çizim de Instagram'dan bana ulaşsın. Yedek de olsanız dediğim gibi yazmayı unutmayın. Ulan videoyu da nerede durdurduk? <laughs> Şöyle, şöyle bir yere alalım. üç gün içinde bana yazın Instagram'dan. Instagram'ımı zaten ekranda görüyorsunuz. Hediyelerinizi göndermiş olayım. Şimdiden kazanan herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. O zaman bölüme, videoya geçelim. Evet, hediyelerin kime gittiğini gördüğünüz, bu arada geçen bölümden biliyorsunuz. Oyun çöktüğü için bir sıfırlık maçımız gitmişti. Tekrardan simüle ettik. Bir avaraj fark olduğu için iki birlik maçı kabul ederek devam ediyoruz. Yani tekrar tekrar simüle ettim ama dediğim gibi bir sıfır bitmedi o maç. Ve ek olarak yaptığım ankette bunu istemiştiniz. Skriniar ve Diego Carlos takıma katıldı. Koulibaly ve Laporte'u gönderdik. E şöyle, Skriniar Laporte'un zaten seviyesinde. Diego Carlos da Koulibaly seviyesindeydi overall olarak. Bence isim olarak da o tarzlar. Şimdi gerçekten önemli bir maç. Maç günü diyoruz. Bu maça takım yönetimi diyelim hemen. İyi bir kadroyla çıkmamız lazım. Hermoso falan geçsin yedeğe.
Biz yeni stoperlerimizle oynayacağız. Davies yerine burada Jadon Oosterwolde oynasın. İsmail'i hemen şuraya koyalım. İleri hattımız gayet güzel. Yedeklerden bir Dušan Tadic'i şöyle bir yere almak istiyorum. Kimi yerine alalım? Davies'in yerine alalım. Onun dışında almak istediğim bir isim yok. Gayet güzel bir kadromuz var. Rakibimiz Newcastle. İlk maç bir sıfır bitmişti. Bir farklılık bir üstünlüğümüz var. İnşallah o farkı koruyup Şampiyonlar Ligi'nde devam etmek istiyoruz. Formaları da böyle yapalım. Ve İngiltere'ye gidip maça geçiyoruz. Haydi bakalım. İlk maçtan bir avantajımız var. Bunu ikinci maçta da sürdürmek istiyoruz. İnşallah kazanırız. Haydi bakalım. Haydi Fenerbahçe. Sen Maximin. Maxi yerde kaldı Maximin. Kart gelecek. Sert bir müdahale daha ilk dakikalardan. Sarı kart geliyor. Dembele. Isak. Aman aman dikkat Livakovic. Bravo Liva. Tonali. Pası Gordon. Oo, iyi paslaşmalar. Skriniar kaydı Livakovic. Vallahi şu an şansa yaşıyoruz gibi. Hadi abi. Bunları atlattık. Golümüzü atalım. Osayi Samuel. Gezdirdi rakibini. Şimdi Rashford. Marcus Rashford. Şöyle çekti. Marcus Rashford kendi gidiyor. Rashford bıraktı. İsmail. Fred. Fred pasında hata var Fred'in. Talisca. Yerde kaldı Talisca. Şimdi Osayi Samuel. Kıran kırana bir mücadele var orta alanda. Fred hemen oynadı. David attı kaçtı. Pas geldi David'e. Jonathan David dışarıya. Yapma be David. Tüh. Kaçacak gol değil bu ya. Şimdi David bastı kaydık kazandık. İsmail Yüksek. İsmail sakladı topu. Pası. Rashford. Marcus Rashford derin oynamak istedi. David'e gelmedi top. David bastı kazandık. Şimdi Osayi. Tekrar David'le oynuyoruz. Jonathan David. İçeriye doğru girmek istiyor David. Müdahale geldi. David yerde, taç bizim. Rashford. Marcus Rashford rakibinden sıyrıldı. Rashford baktı içeriye, ortasını açtı. Maximin'e vurdurmadılar. Seken top. Sandro Tonali. Ön alanda basıyoruz. Gordon. Buna Guimarães uzun bir top. Orada Oosterwolde kafayı vuran isim. Fred. Şimdi pası Anderson Talisca'ya. Talisca. Sakladı topu. Attı pasını David. Rashford. Onda kalmıyor top maalesef. Ve ilk yarı bitiyor. Durum sıfır sıfır. Onların da bizim de kaçırdığımız çok etkili ataklar var. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Osman Dembele Oosterwolde'den sıyrıldı. Şimdi geliyorlar. İçeriği tutalım. Skriniar'ın müdahalesi. Joelinton yeterli değil. Aman dikkat Livakovic.
Neler yapıyorsun ya? Yine yüzde yüzlük golü çıkarttı Livakovic. Helal olsun sana be. Orta geldi. Kafa. Bir korner daha. Dembele ortaladı yine. Kafa geldi. Yandan dışarıda. Talisca. Anderson Talisca'dan Oosterwolde'ye pas. Oosterwolde ortaladı. Jonathan David röveşata düşüncesi olmadı. Talisca. Talisca direkt. Seken top. O, no var, offside mı? Offside. Abi o nasıl direkt ya? Talisca füze gönderdi adeta ama. Direkt patladı. Livramento. Mükemmel bir maç oluyor. Ve artık son yarım saatin içindeyiz. Maxi kaçtı. Tekrar attık ona. Sen Maximin. Maxi içeriye doğru girdi. Şimdi pası Oosterwolde'ye. Oosterwolde ortaladı. Talisca vurdu kafayı. Yandan dışarıda. Baran Hoca kenarda çıldırıyor. Gordon sürdü topu orada. Şimdi pası Isak. Gitmesine izin vermeyelim. Skriniar yaptı müdahaleyi ama seken top, aman dikkat. Offside. Offside. Tadic oynadı. Oosterwolde, Tadic ortaladı. Talisca'ya doğru sekti top. Fred indirdi. Fred kendisinde kalmadı top. Dembele atağa çıkıyorlar. Dikkatli olalım. Osman Dembele. Fred geldi, bastı, kazandı Medina. Oosterwolde, Fred. Şimdi oynadı. Tadic'e doğru. Tadic alır mısın? Önünde kalmıyor Tadic'in. Basalım önüne. Bas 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 bas. Oo, bu arada Yiğit'in de yeni imajını görmüş olacaksınız. Saçları bir ördürdü, bir hava yaptı kendine. Değişik bir şey oldu. Bayağı da yakıştı. Ama <laughs> maçtan sonra bakacağız ona. Şimdi geliyorlar. Diego Carlos. Orta geldi. Oosterwolde vurdu kafayı. Tadic hemen oynadı. Vedat indir oğlum. Bizde kalsın. Bizde kalsın. Top kimde? Top bizde. Tadic baktı içeriye. Ortalamak istedi. Livramento'nun müdahalesi var. Top bizde. Şimdi Oosterwolde ortasını açmak istedi. Yine defansa çarpıyor top. Bitir hocam maçı. Ve maç bitti be. İşte bu. Fenerbahçe'miz bir üst tura çıkan taraf oluyor. İnanılmaz bir maç. Gerçekten iki kalecinin de yaptığı kurtarışlar. Bizim direkten dönen topumuz falan derken mükemmel bir maç oldu ama kazanan üst tura çıkan taraf biziz. Livakovic yine maçın adamı. Oosterwolde de çok iyi oynadı. Bravo çocuklar be. Bir üst turdayız. Of, inanılmaz bir Şampiyonlar Ligi maçı gerçekten. Keyifli oynaması da keyifli bir maçtı. Neyse ki bir üst tura çıkan taraf biz olduk. Şimdi ilerleyelim bakalım Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde devam edebilecek mi? Merakla onu bekliyorum şu an. Şampiyonlar Ligi dedim.
Oo, Galatasaray ikinci maçta da üç bir yenilmiş ve Şampiyonlar Ligi'nin son on altı turunda veda ediyor. Biz çeyrek finale kaldık. Aziz Yıldırım'ın hedefi en az yarı finaldi. İnşallah bu turda geçeceğiz ve yarı finale kalacağız ama Galatasaray'ın elenmesi kötü oldu. Yani eşleşsek ve Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşsak gerçekten güzel olurdu. Neyse biz maç günü diyelim. Bu arada bu maça da üçlü çıkmak istiyorum. Fenerbahçe gerçekten muhtemelen bu tarz bir dizilişte oynayacak. Hani solda Maximin olmaz da, çünkü Maximin'i bir şekilde oynatmıyorlar. Yani neden bilmiyorum. Maximin olmaz. Atıyorum solda Oğuz Aydın olur belki. Hatta biz Oğuz'u bu maç yedeklere alalım. Belki sonradan girer oynar. Bu kadroyla maça geçiyoruz. Rakip Samsunspor, inşallah kazanırız. Maça geçelim. Haydi bakalım, rakip Samsun. Deplasmandayız. Zor bir deplasman. Umarım kazanırız. Holse bıraktı Dimata. Skriniar önünde. Pas Holse. Carlo Holse. Oo, çok iyi bir pas. bir sıfır öne geçiyor Samsunspor. Dimata. Dakika on üç. Samsun bir sıfır önde. Burada Skriniar'ın belini kırdı resmen. Çok iyi bir pas, çok iyi bir gol. Amrabat'tan Osayi Samuel'e pas. Bright Osayi Samuel. Osayi geçti rakibini. Ortasını açtı. Orada arkaya doğru gitti top. Fred. Kafayı indirdi. Talisca. Marcus Rashford döndü. Rashford ortaladı. Talisca'ya gelir mi derken penaltı. El yapıyor orada. Van Dron gelen. İşte bir daha izleyeceğiz pozisyonu. Burada Rashford'un ortasında net bir el. Böyle açmış artık. Yine şans yanımızda. Jonathan David. Jonathan David yine atıyor golünü penaltıdan. Penaltı canavarı David. Durumu bir bir yaptı. Samsun çok soğuk herhalde, böyle yapıyor. Yalnız hep aynı köşeye vuruyoruz. Kaleciler de hani hiç uçmuyor köşeye. İlginçtir. <laughs> Biz gol attığımız köşeye atmaya devam. Djiku'dan Rashford'a pas. Talisca. Tekrar Rashford. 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 Oo, dışarıya vurdu Rashford. Kaçırıyoruz. Dimata. Skriniar bastı, kazandı. Orada Amrabat uzaklaştıramadı topu. Djiku geldi hemen oraya. Şimdi alan sen Maximin. Maxi. Kendi gitmeyi tercih etti Maximin. Maximin'le geliyoruz. Sen Maximin. Biraz daha gidelim dedik. Abarttık. Amrabat kaydı alamadı. kırk beş artı birdeyiz. Holse geriye doğru döndü. Fred'in müdahalesi derken ilk yarı bitiyor bir bir. İkinci yarıda ikinci golü en az ikiye atmamız lazım. Şimdi pas geldi orada. Carlo Holse topla buluştu. Pas. Bir şut, Livakovic kurtarıyor. Abi ne kadar kolay geçiyorlar bizim defansımızı ya. Alan sen Maximin. Maximin vurdu Okan Koşuk. Ön direğe doğru bir orta. Talisca sekti top arkaya. Kimse yok orada dokunacak. Carlo Holse'yle çok etkili geliyorlar.
İçeride Osayi Samuel var. Holse'den alalım topu, aldık. Dakika altmış iki, artık golü atmamız lazım. bir bir bitemez bu maç. Talisca. Anderson Talisca döndü pası. Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin. Aradan bıraktı Jonathan David. Jonathan David. Jonathan David. Kaçırıyoruz. İki değişiklik yaptık. Umarım işe yararlar. İrfan ortaladı. Arka direkte Diego Carlos. Al o topu oğlum. Aldı. Carlos. İçeri doğru ortası. Bir kafa. Ya Allah Allah. Bu David var ya. Ulan bir tanesine düzgün vur be. Aa bastı, Carlos kazandı. Şimdi pası David. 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 Oo David. İnanılır gibi değil. Çık. Bak bu kaçmaz. David'i hemen çıkarttım abi. Bu kaçmaz. Bunu kaçırırsan çıkarsın. Olacak iş değil. Olacak iş değil ya. Vallahi olacak iş değil. Marius Muandilmanji. Djiku müdahaleyi yaptı. Şimdi pas. Bright Osayi Samuel. Osayi. Osayi'nin pası İrfan Can'da kaldı. İrfan Can. İrfan'dan Rashford'a pas. Rashford ortaladı. Şut! Gol! İşte bu ya. Jonathan David. Sonunda attı. Dakika seksen ikide geliyor gol. İki haftadır son dakika golleriyle ayakta kalıyoruz. Sonunda ya, ilk defa adam akıllı gitti orta. David de bu sefer affetmedi. Bravo David. Ençam. İrfan. A. Fred orada müdahale yaptı. Muhtemelen sarı kart yiyecek ama mecburduk buna. Bakalım kartın rengi ne olacak? Sarı kart geliyor. İyi de alalım. Buradan kaleye vuramaz diye düşünüyorum. Vurursa şok olurum ya. Vurmasın. Muja. Muja vurdu. Livakovic. Bravo Liva. Allah kaybetti Fred'ini. Fred batırdı. Livakovic. Aferin oğlum. Djiku uzaklaştır. Ulan ah bitirdi maçı hakem. Oh güzel, tamam. Fred batırdı resmen orada ama neyse ki Liva arda arda iki hatasını da telafi ediyor. iki bir kazanıyoruz. Evet, bir sonraki maçımız on dört gün sonraymış. Alanyaspor'la. Ofise bakalım bir. Evet, puan durumu bu şekilde. Puan farkı dörde düşmüş. Galatasaray'da bir beraberlik var. altıdan dörde düştü puan farkı. Yine yavaş yavaş gerilerden geliyoruz. Haydi bakalım ya. İnşallah yakalayacağız Galatasaray'ı. İlerle dedik. Ekip Alanyaspor Galatasaray maçını kazandı. yetmiş beş puana çıktı. Biz abi yine kendi bildiğimiz taktikle dörtlüyle çıkalım. Diğer taktikler bizi zorluyor. Bu maç Davis oynasın. Yedeklerden Tadic'i alalım. Hatta sağ kanatta ben Yiğit'le başlayacağım bu maç. Yiğit'i bir oynatalım. Umarım kazanırız. Maça geçelim.
Bu bölüm ilk kez Kadıköy'deyiz. Özlemişiz. Taraftarımız da stadı tıklım tıklım doldurdu yine. İnşallah onlar için bol gollü güzel bir galibiyet alacağız dedik. Maça başladık. Volkan Yiğit biliyorsunuz bizim altyapıdan çıkardığımız oyuncu ama soyadını bir türlü göremiyorduk. Soyadı Türkoğlu'ymuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Volkan Yiğit Türkoğlu. Biz ona Yiğit diyoruz genelde. Burada da topla buluştu. Haydi bakalım. Soyadı da gayet güzel. Türkoğlu. Ona da yakışıyor. Şimdi Yiğit ortaladı. Seken top, ters bir vuruş, kaleci. Orada bizde kalsın. İlkay, Talisca. Talisca vurdu kaleci. Karagöz kurtarıyor. Ortasını da açtı. Davis. Davis. Davis kendi gitti, bir gaza geldi orada ama vuruş açısı yakalayamıyor kendini. Teta. Şimdi pas tekrar Balkovic. Skriniar'dan geçti o pas. Bir şut Livakovic. Abi Livakovic inanılmaz oynuyor ya. Neleri çıkartıyor bu Livakovic. Helal olsun ya. İnanılmaz bir kaleci performansı gerçekten. Maximen'le şimdi atağa çıkan taraf biziz. Alan Saint-Maximin. Maxi. Yiğit'e pas. Yiğit. Düzeltti, vurdu. Korner. Yiğit'i yakına çağırdık. Pasımızı attık. Baktı içeriye. Ortasını açtı. Carlos vurdu kafayı. Yandan dışarıda. Evet, ilk yarı sıfır sıfır. İkinci yarıda yine golleri atmamız lazım. Balkovec'te şimdi etkili geliyorlar. Skriniar orayı kapatmak istedi ama penaltı yaptı. Skriniar batırıyor bu maçı ya. Bir tane pozisyonda adamı geçirir. Bir tane penaltı yaptırır. Çok sola sağa vuracak gibi geldi Livakovic. Adam yine kurtardı ya. Helal olsun ya. Attı pasını David'e doğru. Jonathan David. Saint-Maximin ve gol be. İşte bu ya. Alan Saint-Maximin. İşte bu. Sonunda David'in asisti, Maximin'in golü. bir sıfır öndeyiz. Makuta. Rani Lopez. Roni'ymiş. Orada pas geldi. Diego Carlos. Aferin sana. Augusto ortasını açtı. Aman dikkat Livakovic. Maçı tek başına alacak herhalde ya. Vallahi helal olsun. İlkay pas hatası. İnatla gol yemeye çalışıyoruz resmen. Diego Carlos bravo. Fred. Allah Allah. Her şey önlere gidiyor ya. Skriniar direkten dışarıya. Abi inanılmaz. Bak ben bu kadar zorlandığım bir maç hatırlamıyorum ya. Çıkart abi. Medina girsin oyuna. Pası Dušan Tadić'e. Tadić.
Fred. Boşluğu gördü. Fred vurdu. Çok kötü bir şut. Ve maç bitiyor. Sıradaki maç Kasımpaşa'yla ve Kasımpaşa Lig'de dördüncü. kırk altı puanları var. Hani utanmasak dediğim gibi iki katı puan farkı atmış olacağız. İnanılmaz bir fark atmışız. Üçüncü Beşiktaş'la aramızda on puan fark var. Galatasaray'la da on dört puan fark var Beşiktaş arasında. Galatasaray'ın bir beraberliğe daha bakar bu iş. Biz alıp götürebiliriz. Hayırlısı olsun diyelim ama yine de zor bir maç olacak. Dördüncülerse dikkate almamız lazım. Bu maç Skriniar'ı dinlendirelim. Carlos'u şöyle alalım. Sol beke de Oosterwolde gelsin. Tadic'i de yedeklere almak istiyorum. Vedat Muriç'i biz bu maç sokmayız. Oğuz Aydın gelsin. Bakıyorum başka istediğim bir şey yok. Bu kadroyla maça çıkabiliriz. Yok. İlkay'ı değiştireceğim. İlkay yerine de burada kimi oynatalım? Medine oynatalım. İrfan Can Kahveci de bu maç ilk on birde başlasın. Aynen böyle yapalım. Maça geçiyoruz. Umarım kazanırız. Haydi bakalım. Evet. Kasımpaşa deplasmanına geldik. Bu bölüm deplasmanlardan deplasmanlara gidiyoruz vallahi. Bir maç Kadıköy'de oynayabildik. Neyse. Maça başlayan taraf Kasımpaşa. Umarım kazanan taraf biz oluruz. İrfan Can Kahveci sürdü topu. İrfan hala kendisinde. Sıyrıldı rakibinden. İrfan boşluğu gördü. Attı pasını Rashford. Rashford. Ay be, çalım gelmedi. Fontana bıraktı pasını Hajradinovic. Dikkatli olalım. Hajradinovic'in pası. Espinoza. Fontana. Oosterwolde'nin müdahalesi, topu kazanıyoruz. Şimdi pas. Fred. Kasımpaşa iyi basıyor önde. Fred'in pası Medina'ya. Medina. Yolladı Rashford'a. Marcus Rashford. Marcus Rashford sakatlandı. Orada kart gelmesi lazım. Sert bir müdahale. Uyarıyor hakem. Medina. Carlos. Defans arkasına pas Fred. Fred vurdu. Orada penaltı. Güzel. Sadık Çiftpınar mı acaba bu ya? Bakalım. Aynen <laughs> Sadık Çiftpınar. Penaltıya sebep oluyor. Burada Fred'in şutunda. Yani pek emin olamadım ama neyse. Jonathan Day... Ah! Hızlı davrandık. Neyse, bayağıdır olmuyordu bu olay. Şanssızlık. Canım sağ olsun. Şimdi yolladı. Espinoza orada. Oosterwolde topu alan isim. Jayden Oosterwolde. Sıyrılabilir mi rakibinden? Sıyrıldı. Şimdi attı pasını. Medina. İrfan. Hemen oynadı. Rashford. Marcus Rashford. Rashford kendi gitme düşüncesi, geçemedi yine. Fontana bırakıyor pası. Aytaç, Fred'in müdahalesi, topu kazandık. Şimdi Rashford. Rashford'la bir kere daha geliyoruz. Marcus Rashford yine yerde kaldı. E, kart artık hocam ya. Bu sefer bak yine aynı adam. Cafu. İlk yarı bitiyor. Durum sıfır sıfır. İkinci yarıya daha etkili başlamamız lazım. Rodriguez. Şimdi uzun bir top orada.
Berat Kalkan. Diego Carlos önünde. Carlos yaptığı müdahaleyi, bravo sana. Osayi Samuel. Pası abi ya. Carlos kazanıyor, bizimkiler kaybediyor. Berat bir kere daha koşuyor oradan. Djiku vur kafayı. İrfan Can. Atalım artık. İrfan. Pası Maximin. Maximin'den David'e. Jonathan David dönemedi. Fred attı aradan. İrfan'a doğru. İrfan alamıyor önüne. Medina. İrfan Can. Kanatta sen Maximin'i gördü. Ah be, Maxi'ye gitmiyor top ya. Bugün biraz şanssızlık da var bizde gerçekten. Bir daha İrfan. Rashford. İrfan'a attık. İrfan Can. Kendi gitti. İrfan Can. Fred'de kaldı top diyecektik. Yine engellediler. Kasımpaşa pas yapıyor şu an geride. Yani yapay zeka yine bir puanın üstüne yatma operasyonuna başladı. Almamız lazım da çok zor ya. Böyle olduğu zaman o topu almak çok zor. Orta geldi şimdi. Top bizde. Rashford vurdu kafayı. Rashford vurdu da. Allah Allah. Allah Allah ya. Şuna bak abi, geri dönüyorlar. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım yemin ediyorum ya. Medina hadi. Ya Medina yukarıya atıyorum ben o pası. Kur'an çarpsın yukarıya atıyorum ya. Ya F C... Ah, ne diyeyim ki arkadaşlar. Vallahi bazen bu F C yirmi beş deli ediyor insanı. Berabere kalıyoruz. Hani benim orada o pası adam olan yere atmamın imkanı yok. Görüyorum. Yukarıdaki boşluğa atmak istiyorum ama oyun izin vermiyor. Berabere kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yazıklar olsun ya. Böyle o kadar para veriyoruz biz bu oyunlara. Saçma sapan oyun yapıyorlar. Üstüne de Paris'te eşleşiyoruz. Eyvah. <laughs> Ah ah. Ya var ya, Paris Saint Germain'in hiç iyi olmadı da Galatasaray ne yaptı acaba? Bakalım. Oynamadılar herhalde aynen. üç puanlık bir fark var. Kazanırlarsa altıya çıkacak. Tam böyle yakalıyoruz derken berabere kaldık. Maalesef çok kötü oldu. <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz de Paris. Yani Monaco gelse daha güzel olurdu. Onun dışında zaten hani gelebilecek başka adam yok. Liverpool, Inter, Real, City takımlara baksanıza. Paris'i bir kere yenmiştik. Belki bir kere daha yenebiliriz ama çok sinir oldum ya. İnanılmaz sinir oldum. Hani oyunun gerçekten orada harbi müdahale ediyorlar ya. Vallahi müdahale ediyorlar. Biz çünkü bakın takvime girelim. bir, iki, üç, dört, beş. Newcastle maçını sayma. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı maçları yenilmiyorduk.
on altı maçtır yenilmiyorduk. Aralarda beraberliklerimiz oluyordu. Hani Süper Lig'de hatta beraberliğimiz yok. Süper Lig'e bakayım. bir, iki. Bakın Süper Lig'de de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz maçtır galibiyet alıyoruz Süper Lig'de. E böyle gittiğiniz zaman bir yerde inanılmaz bir momentum devreye giriyor bence ve saçma sapan bir şekilde puan kaybedebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Ziraat Türkiye Kupası'nın yarı finalinde de Beşiktaş'la eşleşmişiz. Ard arda iki tane derbimiz olacak. Zor maçların olduğu haftalara giriyoruz. Burada da Galatasaray maçı yaklaşıyor. Yani son bölümler gerçekten zorlu ama umarım keyifli geçer. Burada dediğim gibi bölümün sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.